Merhaba. Şimdi size çok acayip bir <laughs> yerden konuşuyorum. Ee, yol kenarında e, şey, eğer Hacer Geziyor Instagram hesabımı takip edenleriniz varsa görmüşlerdir, hikayelerde paylaşıyorum. Yol kenarında bir yerde durdum. Şimdi böyle hani Allah'tan istiyoruz ama vereceğine de güvenmiyoruz ya. <laughs> Böyle bir salaklığımız var yani hepimizin. Ya benim var, sizi bilmiyorum. Ee, şimdi ben dedim ki, ya dedim Allah'ım dedim, yani hani bir yerde durmak istiyorum, kendime çay yapmak istiyorum. Çünkü küçük tüpümü değiştirdim, kamp ocağımı e, çok her yerde kullanmak istemiyorum. Küçük tüpümü değiştirdim şeyde, Cide'de. Ee, ve e, ama hayalimdeki yer şu, yolun dedim sağ tarafında olsun, lütfen gölge bir yer olsun, ağaçlar böyle kapatsın ki şu anda aynen ama aynen öyle bir yerdeyim. Şimdi size birazcık göstereyim. Böyle bak. Şimdi masa şu. <laughs> Sanki böyle ölü yıkama yerleri olur ya şeylerde, onun gibi. Ondan sonra böyle bir kavşakta arabamı yıkadım burada. Böyle yemyeşil bir yerdeyim. Ay rujumu da alsaydım da rujumu da sürseydim. Ama artık almadım. <laughs> Böyle yarım rujlu Hacer ablanızı göreceksiniz. Ee, kafam da yarım çıktı ama siz ona da alışkınsınız. Göbeğimin çıktığı <laughs> yerler bile var. Şimdi tekrar ben biraz yorumlara gitmek istiyorum. Ee, bugün sabah öğrendiğim bir şeyi paylaşacağım sizinle. Bir tanesi, bir değil birden fazla şey öğrenmişim. Bir tanesi şu, hani geçen gün mide için e, şey demiştim ya, patates demiştim ya. Şu tarafa bakayım, kamera burada. E, mide için patates demiştim ya. E, Mersinli e, bir beyle tanıştım. Mustafa Bey ailesi, işte isimleri de söyleyeyim de aklımda kalsın. Müzeyyen, Ömer, Fatma. Ee, bunlar da seyahate çıkmışlar. Bunlar da benim gibi denize girmiyorlar. Diyorlar ki biz Akdeniz'e giriyoruz. Yani hani buraya girmeyi tercih etmedik falan diyorlar. Böyle buraları dolaşmaya gelmişler. Midesi ağrıyınca o küçükken dedesinden ne öğrenmiş? Nohut var ya, e, pişmemiş nohutu ağzınıza atıyorsunuz. Onu böyle e, çiğ, hani e, tükürüğünüzü yumuşatıyor zaten. Sonra çiğneyip dört beş tane nohutu yutarsanız eğer iyice çiğnedikten sonra midenizdeki böyle o gaz, reflü falan gibi şeyi gideriyormuş. Dün e, Mustafa Bey'in canı kuru fasulye istemiş. Benim gibi ehli keyifler. <laughs> Kuru fasulye yapmışlar. Gece de gaz yapmış kuru fasulye. Ee, bakmış uyuyamayacak. Hemen arabada varmış e, nohut. Hemen gitmiş dört beş tane nohut atmış ağzına. İyi gelmiş. Sonra bir başka şey daha paylaşıyorum.
Eee, araç üstü, eee, çadır kullanan bir çift vardı. Eee, Yasemin'le Mehmet'ti galiba, eşinin adını sormadım. Onlar da Ankara'dan gelmişler. Dedim yani hani bundan memnun musunuz falan dedim. Ben hani bana çok anlamsız geliyordu. İnsanlar niye araç üstü çadır kullanıyor ki? Yani hani çadırın is-, içerisine işte, e, şişme yatak ya da uyku tulumu çıkar, ondan sonra işte onu çıkar bunu çıkar, kim uğraşacak onunla falan. Yani çadır kurmak iki dakikalık iş falan diye düşünüyordum. Ondan sonra, ama öyle değilmiş meğersem. Ve, e, hani çadırı böyle kapattıkları zaman dedim ki yani hani, e, aracı kullanırken hani rahatsız etmiyor mu? Çünkü çadırın arasında böyle boşluklar var gibi, hani rüzgar uçurur yani onu. Meğer onun bir üst brandası varmış, üst brandasıyla kapatılıyormuş. Ayrıca da çadırın içerisinde standardında kendinde bir yatak varmış. Ve Yasemin'le Mehmet Bey diyorlar ki ya inanmayacaksınız Hacer Hanım, gerçekten evimizdeki yataktan daha rahat bu yatak falan diyorlar. Reklam değil, e, çadır markasının ismi de Gipsy'di. E, G I S P Y. Benim aklımda kalması kolay çünkü bir, e, arkadaşımın köpeğinin adıydı. Ben tabii, e, bunu öğrenince <laughs> dedim ki sizden bir bilgi aldım, hemen size bir bilgi vereyim dedim. E, son aldığım oyuncağım var ya, a-, böyle yani Asya bana aldı. Asya bana yem alıyor ya. <laughs> Çok uyanık bir kızım var. Gerçekten o kadar akıllı bir kızım var ki. Şimdi bakın benim şu termosumun boyu kısa. Ee, onun kullandığı termosların boyları daha uzun, ince falan ve onların içini yıkamak da çok zor oluyor, tamam mı? Çok zor olduğu için ben böyle söyleniyorum. Yıkamayacağım diyorum, işte bir, böyle odasına fırlatıyorum falan. Hani burada, burada güldüğüme bakmayın, ben evde bayağı <laughs> çirkefim. Sonra neyse bizimki <laughs> gitmiş İsveç'ten, İsveç'ten abicim şöyle kolum kadar yani şu kadar falan bir fırça alınıp ondan sonra ve hani, e, kabin bagajıyla seyahat eden bir insanın böyle kolum kadar bir fır-, e, uzunlukta bir fırça alıp eve getirmesi <laughs> ihtimali düşünebiliyor musunuz? Ama benim kızım getirmiş. Neyse fırça geldi, ben ilgilenmedim. Attım lavabonun altına. Fakat orada böyle, e, başka bir, bir şeyler vardı. Şişe mi ne yıkayacaktım? Aa, böyle bir sokuyorsunuz şişenin içine. Şişenin dibini foşudu foşudu yıkıyor. Sonra dedim ki Asya senin <laughs> termos nerede? Onu da böyle yıkadım. Baktım Asya'nın yüzünde böyle muzip bir gülümseme var. <laughs> Meğer bu ne yapıyormuş biliyor musunuz? Bana böyle, ben babama çektiğim için böyle, e, işte alet, edevat bilmem ne, benim babam da çok meraklıydı. Bizi <laughs> acayip eğlendiriyor. Onlarla oynamak sevdasına biz iş yaptığımızı fark etmiyoruz. Sonra bu araba yıkama şeyini de, bunun dedikodusunu daha önce yapmış olabilirim. Araba yıkama şeyini de şöyle aldı. Şimdi Asya araba kullanamazken Sürekli bana işte şu arabayı bir temizlet, şu arabayı bir temizlet falan diyordu. Bir buçuk yıldır araba kullanıyor. Diyorum ki git arabayı yıkat. Ondan sonra hiç üstüne alınmıyor. Arabanın içi de leş gibi zaten. Yani hani, e, insanlar niye bayandan diye arabası peşine koşarlar bilmiyorum. Ben bugüne kadar temiz bir bayan arabası gerçekten görmedim yani. Ee, neyse ben, e, şey bir tane adamda bir, bir şey gördüm. Böyle tazyikli, ba-, basınçlı, ondan sonra oto yıkama şeyi diye. Hemen eve geldim. Önce sipariş ettik. Sipariş ettiğimiz geldi. Fakat ben kendi hatamdan dolayı siparişi biz iade ettik. bin beş yüz lira gibi bir şey almıştık. Ee, çünkü, e, köpürtme şeyine, sabun şeyine, e, şey, sabunu koyu koymak gerekiyormuş. Ben ne bileyim ben hani öbür bidondaki sudan alıyormuş. Çay içer misiniz? Ee, birileri geldi. Neyse. <laughs> Neyse bunları ekleyeceğiz herhalde şimdi. Çay içer misiniz dedim. Çay ikram edeyim gelenlere. Ee, o sabun şeyini koyu koymak gerekiyormuş. Biz onu iade ettik. Daha pahalısını aldık. Sanki o iş görmüyor ya. İşte orada bir de bilmem kaç mod falan filan diyordu. Daha pahalısını aldık. Ondan sonra ve, e, şey <laughs> yeni gelen de sonra utandığım için bin sekiz yüz liralık aldığımızı iade etmedik. Asya ödedi bunu. Size çay ikram edeyim bardağınız varsa.
Sağ ol abla. Sağ ol. Bardağımız yok.
Ha.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
<chuckles> Eee, ve, eee, biraz önce işte burada arabamı da yıkadım. Eee, YouTube'a video çekiyorum da <chuckles> ama isterseniz dediğim gibi çayım var. Eee, iste- Tamam.
Sağ ol abla. Bardağımız yok. Sağ ol.
Eee, ve neyse bunlar, ben de onlara hemen, eee, oto yıkama, eee, oyuncağımı gösterdim. Hemen Ya-, Yasemin baktı ve Yasemin de o oto yıkama nesnesinden sipariş edecek. Onlar bana, eee, ga-, şey, çadırı, eee, gösterdiler. Yani çadır çok konforluymuş. Benim aracım uygun değil çünkü benim aracımda bir denge, yani onu da eklersem benim aracıma şeyi de tavsiye etmiyorlar. Ba-, ba-, e, üst bagajı da tavsiye etmiyorlar. O yüzden ben onu alamıyorum. Ama aracımı değiştirirsem almayı düşünüyorum. Şimdi sizin yorumlarınıza dönmek istiyorum. Ha, YouTube Stüdyo. Unutmuşum ya. İlk yorumu okuyorum. Yani ben şu an henüz okumadım bunu. Esra Gökdemir'den. Ee, merhaba Hacer abla, bugün şöyle bir şey yaka-, yaşadık. Hemen ilk gördüğüm videonun altına yazmak istedim. Çok enteresan bir durum. Bundan yaklaşık bir ay önce, hatta belki bir aydan da fazla, biz kızımla dışarı çıktıktan sonra scooter onu kay-, e, scooter onu kaybettiğimizi fark ettik. Geri gidip aradık, herkese sorduk. Site içerisinde bir yerdeydi diye hissettim ve biraz araştırdım. Bakın hissetmiş, gördünüz mü?
Ethem dede, Ethem dede, gömleği keten dede diye bir tekerleme varmış. Onu söyledim içimden ve nedense biliyordum geri geleceğini. Aklım almıyordu kaybolmasını. Bugün bir şekilde bir vesileyle evden çık-, e, erkenden çıkmıştık. Evin önünde biraz yıpranmış şekilde skuterı bulduk. Bu resmen bir mucize, inanamıyorum. Hala inanamıyorum hala. Hem şükrettim hem de galiba bu tekerleme işe yarıyor. Sizinle paylaşmak istedim. Bu tekerlemeyi ben de denedim. Herkes bununla çok fazla buluyor. Ee, ben bununla bulamadım. <laughs> Ben de şu işe yarıyor. Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi. <laughs> Gerçi Ethem dede kısmında da böyle bir göbek atma şeyi olayı falan var ama göbek atma kısmına gelmeden önce ben böyle bir şey yapamıyorum herhalde. Ben böyle biraz daha oynak, biraz daha, e, şeyim ya. E, hemen yazalım videoda okudum diye. Aslında sondan başlayacaktım. Gene başa gittik. Ya ne güzel şeyler paylaşıyoruz birbirimizle, değil mi? Hop. Kopyala diyelim. Evet, ben, e, bir şekilde sondan geriye doğru, e, yorumları, e, birazcık daha azaltmaya çalışacağım. Kendinize aferin diyor musunuz bu arada? Aferin kızım, başardın, bravo filan yapıyor musunuz? Unutmayın, yapın. Nefes almayı unutanlar, anksiyetesi olanlar, alarm kurup nefes almayı unutmayın lütfen. Çünkü bu, e, nefes, e, çalışmaları taktım ya ben kafaya. Dönüp dönüp nefes diyeceğim belli ki. Hani bir de milletin dedikodusunu yapıyorum. Vay aynı şeyden de bahsedip duruyorlardı işte bir bilmem ne de filan diye. Ondan sonra ama, e, şu aralar yani bir süredir çok düzenli yapmıyorum. Böyle hani araba kullanırken falan filan yapıyorum. Ama, e, yaptığım süre içerisinde bakın yapmadığım belli. Sol burnum benim genelde tıkalı oluyor. Düzenli yaptığımda sol burnum açılıyor mesela ve hani, e, geçenlerde birisi şey dedi bana, öksür, e, eskisi kadar öksürmüyorsunuz dedi. E, eskisi kadar öksürmüyor olmamın çok büyük oranda, e, daki nedeni bence nefes çalışmaları. Çünkü nefes çalışmaları alerjiyi de etkiliyor. Alerjiyi de rahatlatıyor bence. Ay bunu okumam lazım ya. Lütfen, bu çok güzel. altmış altı Nemo demiş ki, kollar... İyi yolculuklar. Ee, kollarımı kaldırıp para bana her yerden akıyor demeyi denedim. Dolabımı düzenlerken on lira para çıktı eşyalarımın arasından, sürprizli. Bir de ben beş dakikalık Doktor Banu Taşçı'nın masa başı egzersizlerini yapıyorum. Omuzlarıma, boynuma iyi geliyor demiş. Bir tane bir yorum var. O yoruma, e, geldiğimde tam olarak okurum <laughs> size.
İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Şimdi demiş ki bir tane arkadaşımız, eee, şey, eee, böyle kendine olumlama mı yapmış, bir, bir şey yapmış, yorumu bir, bir gün o yorumu okuyacağım. Ondan sonra işte başımdan paralar yağıyor falan demiş. <laughs> Yolda yürüyormuş. Yolda yürürken bir anda başından paralar yağmaya başlamış. Eee, birini, bir örtünün içerisinde para varmış, bir, bir şey varmış ve birisi fark edemeyip <laughs> sallamış. Bizimki, bizim arkada, bu YouTube'daki arkadaşlarımızdan birinin böyle başından aşağıya paralar yağmış. Hani bu vizyonlama var ya, vizyonlama ile ilgili bir videoda olabilir o. Hatta bunu benim arkadaşım da yaşadı. Benim arkadaşım işte, e, bekarken, e, home office kullanıyordu evini. Eve de temizlikçi bir bayan geliyordu. Altun Hanım çok tatlı bir kadındı. Meğer <laughs> bizimki paraları böyle dolapta çarşafların arasına bir, bir yere koyuyormuş. Yani hani, e, işte, e, hani müşterilerden aldığında götürüp oraya koyuyormuş falan. Altun Hanım'ın da titiz de bir kadın Altun Hanım. Yani hani böyle, e, bir de hani böyle ke-, kend-, insan kendinden genç böyle erkekleri falan da böyle çocukları se-, se-, sahiplenir ya, öyle sahiplenmiş yani anne gibi dolabı içine kadar düzeltiyor. Altun Hanım yedinci kattan oradaki bir çarşaf pikebi bir şeyi böyle bir sallıyor. Bütün paralar her yere uçuyor. <laughs> Bu olayı yaşayan arkadaşımız Ataşehir'de miydi bilmiyorum ama neyse ki arkadaşımın hani evine, e, baktığı cam böyle boş bir arazi tarafına bakıyordu. İşte inip toplayabildikleri kadarını toplamışlar. Eee, şans noktası demiş ki, e, arada başka meditasyonlar da var. Hac-, e, kistle ilgili bir şey var. E, Cansu iki ay olmuş, sana artık cevap vereyim. E, Hacer Hanım, kistim var göğsümde, şimdi de nodül çıktı iki santimetre. Parça alacaklar, iyi mi kötü mü olduğuna dair. Eğer ameliyat olursam ömür boyu ilaç kullanacakmışım. Çok korkuyorum, çok üzgünüm. Cansu, yani bu olayın üzerinden iki ay geçmiş. Ben böyle bir türlü, çok özür dilerim, video çekememişim. Ee, ama bir yerde anlatmıştım. Benim kızım sekiz aylıkken ki benim kızımda bir kist bulunmuştu. Ve ben o kisti, yani hani bu normal bir şey, bu yo-, yok olacak falan filan demiştim ve yok olmuştu. Yani bu, e, korkmana gerek yok. Zaten yani hani olacak olan oluyor. Senin korktuğun şey, şu andan korkmuyoruz arkadaşlar. Şu andan korkmuyoruz. Önümüzdeki gelecekten korkuyoruz ve gelecekte de kafamızda kendi yazdığımız senaryolar, yani hani inanılmaz korkutucu senaryolar yazabiliyoruz ve onlardan korkuyoruz. Gelecek gelecek yani. Şu anda ölmeyeceğimizi nereden biliyoruz? Niye korkuyoruz ki bir sonraki aşamadan? Yani salın gitsin ya. <laughs> Bu arada, eee, dünkü videoda da söyledim galiba, tekrar söylüyorum. Arkadaşlar mümkün olduğunca yani seyahat edin ama bu seyahat etmek yani illa benim şu anda yaptığım gibi kilometrelerce yol gitmenize gerek yok. Gerçekten gerek yok. Ben mesela oturduğum evin, e, E beşe yakın olduğunu işte taşındıktan on on iki sene sonra falan fark etmiştim. Bugün sabahleyin Yasemin'le konuşuyorduk da başka bir şeyden, o hani, e, çadırları olanlar, çadırları olanlar var ya, onlarla konuşuyorduk. O sırada aklıma geldi. Ben mesela yaşadığım evin çevresini on küsür sene bilmemişim. Yani hani ben hep evimin E beşe uzak olduğunu düşünüyordum. Çünkü daha önceden çok koşturmalı bir hayatım vardı. Ondan sonra ev, ev benim için sadece yatmaya gelinen bir yerdi. Sabah çıkıyordum işte, hani daha önce anlatmıştım ya. Boğaz'da kahvaltı, havuz, o bu, akşam Taksim'de diğer gösterileri, Belgrad Ormanı'nda yürüyüşler, koşular falan da filan da eve yatmaya geliyordum. Ve bunları yaparken de ya işte servisle gidiyordum ya da kendi arabamla gidiyordum. Ve evimden tabii arabayla gidince bir kavşaktan çıkmanız gerekiyor. Ee, bir gün araba Akşehir'deydi ve ben araba Akşehir'de olduğu için Asya iki buçuk yaşındaydı. Ee, böyle gideceğim yer de Salacak. Yani hani Salacak'a gitmek, e, Kadıköy'den zor, oradan zor, buradan zor filan gibi. Ve ben dedim ki yani hani şuradan bir deneyeyim dedim. Yürüdüğümüzde iki buçuk yaşındaki çocukla yürüdüğümüzde hepsi topsu benim evim E beşe yedi dakikaymış. Yani mahallenizi keşfedin. Çok uzağa gitmeyin. Sadece bir ağaca daha detaylı bakın. Gerçekten o zaman Allah'ın varlığını çok daha yoğun hissedeceksiniz. Çay içer misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bardağınız varsa verebilirim. Ee,
Yok, anacığım.
şimdi şans noktası isteklerimiz nasıl gerçekleşir videosuna bir yorum yapmış. on dokuzuncu dakika yirmi dördüncü saniyede şu, e, deki bir, bir şeye. E, dileğim bir gün o iş yerinde sekreter olmaktı. Bütün duam ve ritüeller bu konu olsun diyeydi. Üç ön lisans bitirip ilki sekreterlik, ben çaycı olarak girdiğim ve beş yıl çay temizlik işinden sonra yönetici asistan ve sekreterdim. Duam kabul olmuştu. Gel gelelim ben içimde hak etmediğime o kadar inandım ki geldiğim, e, geldiğim yere bir sene dört ay sonra sözleşmem feshedildi. Şimdi iş gü-, güvenliği C uzmanı olarak, e, e-katip bir şey kayıtlıyım. Ama ilkokul mezunu arayan yerlere iş başvurusu yapıyorum. Hak etmek çok önemli hayatımda. Evet arkadaşlar, eğer hak etmediğinize inanırsanız elinize gelen de gerçekten gider. Biraz önce gene konuyu yarım bırakmıştım. İşte ben hani böyle Yeş ağaç altında, işte, çeşme falan filan böyle bir bir yer istedim Allah'tan. Ondan sonra ama Allah'ın bunu vermeyeceğine de bir böyle bir, eee, şeyim var. Hani, böyle bir tereddütüm var, tamam mı? Hâlbuki öyle böyle çok, hani, henüz acıkmamışım, çok çay istemiyorum falan filan. Ondan sonra bir yer gördüm, güneşin alnı. Dedim yok yani. Sonra başka bir yer gördüm. Gene, hani, böyle bir gölgelik bir yeri var ama çeşmenin, betonun gölgesi vuruyor. Üstelik yolun sağ tarafında değil, sol tarafında. Ondan sonra, sonra başka bir, eee, yer gördüm. İşte, böyle bir park gibi bir şey. Ondan sonra oraya da bir masa da koymuşlar. Bir köy içerisinde bir bir yer. Ama böyle, hani, eee, yolun sağında tamam ama böyle tam benim, hani, şunu istiyordum ben. Tam bu değil, tamam mı? Sonra dedim ki ya ben güveniyorum dedim. Güveniyorum yani. Benim arabamı park edebileceğim tam böyle serin, güzel bir yer var dedim yani. Beni Allah'ım dedim, sevgili me- Allah'ım, melekler, e, iç sesim, lütfen dedim beni oraya yönlendirin ve deyin ki bana dur. Ve ben buraya gelirken, e, burası bu, çok kavşaklı bir yol, e, yani böyle S S gidilen bir yoldan geliyorum. E, çöp dökmeyin yazmışlar. E, bir, bir önceki şeyden görülüyor kocaman çöp dökmeyin. Ha, çöp dökmeyin yazdığına göre dedim burada bir çeşme var. Bir kere hak ettiğinize inanacaksınız. Hak ettiğin, ha-, hak ediyorum. Ben de yapıyorum bunu. Yani böyle ben, beni diyorum ya size her seferinde. Hepimiz yoldayız. Öğrene öğrene gidiyoruz. Bir şeyi hak ettiğimize inanıyoruz. Bir şeyi hak etmediğimize inanıyoruz. Bazı şeyleri biraz atlayacağım. Neyse çok da uzun çekmeyeyim. Bu burada kalsın. Sadece bu anı sizinle paylaşmak istedim. Hepinizi seviyorum. Ee, <laughs> başımızdan paralar yağsın. Takip etmeyi, e, pardon, abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yani hani bu paylaşımlar da böyle bir, bir şekilde etki ediyor anladığım kadarıyla. <laughs> Evdeki çoluk çocuğunuzu taciz ederek onlara WhatsApp'tan videoyu gönderebilirsiniz. <laughs> Hatta şunu yapabilirsiniz. Allah'ım ne kadar böyle hin çalışıyor işte Türk haklı ya. Kendinize böyle bir tane WhatsApp grubu kurun. Mesela bir tek kendinizin olduğu. Hatta <laughs> birden fazla WhatsApp grubu kurun. O videoları o WhatsApp gruplarına, sadece sizin üye olduğunuz WhatsApp gruplarına paylaş seçeneğiyle gönderebilirsiniz. Bir de hype yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Eee, güzel bir yolculuktayım. Eee, çocukluğumdan beri merak ettiğim Sinop'a doğru yola devam ediyorum. Lütfen, eee, bir, bir yerlere gittiğinizde kendi şehrinizi temsil ettiğinizi unutmayın. Mesela ben Çi-, Cide'yi çok merak ediyordum. Fakat hep böyle geçmiş anılar bilmem ne falan böyle insanı dürtüyor ya. Sonra Cideli tek bir kişiyi tanıdığımı ve o kişinin aslında yani o kişiyle ilgili olan şeyler aklıma geldi. Ay böyle Cide'den bir anda buz gibi soğudum. <laughs> Halbuki yani Cide'nin içine girdiğimde bir sürü insan böyle çok yardımcı oldu, çok tatlı davrandılar bilmem ne. Ondan sonra, yani hani o arkadaşım da kendi kafasındaki şeyleri bana anlatmış olmasa benim zaten onları idrak etme şansım <laughs> yoktu yani güzel vakitler geçirmiştik zamanında. O yüzden gittiğiniz yerlerde şehrinizi temsil ettiğinizi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ojelerim de çıkmaya başlamış.